Evet, şu anda Fatsa şehri ile altın madenini aynı anda gören bir mekandayız. Fatsa'daki siyanür işletmesinin Fatsa ilçe merkezine ne kadar yakın olduğunu göstermek için buraya geldik. Hemen şu arkamda Yeşil Fatsa'mızın bağrındaki sarı çıbanı görüyorsunuz. Hemen onun çok fazla altında değil, şurada işte Fatsa şehir merkezimiz. Yani aslında bu siyanürlü altın işletmesi Fatsa'nın yakınında değil, direkt Fatsa'nın başında, tepesinde. Burada siyanür havuzları var. Şimdi bu az gelmiş, bu alanı iki katına çıkarmak. Siyanürü yedi katına çıkarmak istiyorlar. Bununla ilgili geçtiğimiz günlerde bir toplantı yapıldı ve bu süreç durduruldu. Ama bilgi alıyoruz. Kapalı kapılar ardında, kuytu köşelerde pazarlık yapanlar var. Kirli pazarlıkta olanlar var. Ve maalesef bu kirli pazarlıkların içerisine Ordu Valiliğine bağlı daire birimleri var. Orman İşletme Müdürlüğü, Tarım İl Müdürlüğü ve YİKOP burayla ilgili olumlu rapor vermiş ve şirketten yana bir tavır sergiliyor. Ordu Büyükşehir Belediyesi olumsuz bir rapor vermiş, maden alanının uygun olmadığı ile ilgili. Bununla ilgili de Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımızın daha üst perdeden, daha yüksek sesle bunu dile getirmesini bekliyoruz. Ama diğer bürokratlara buradan sözümüz var. Orman İşletme Müdürlüğü nerede Ordu coğrafyasında bir orman talanı varsa buna destek verdi bugüne kadar. Yani adeta ormanı savunmuyor, ağacı savunmuyor, siyanür ve sülfürik asit çetelerini savunuyor. Yani kardeşim siz Orman İşletme Müdürü müsünüz, siyanür püskürtme müdürü müsünüz? Keza YİKOP, ne zaman bir doğa tahribatı olsa Melet Deresi'nde onlar var. Efendim Bolaman Deresi'nde onlar var. Nerede bir tahribat var bu YİKOP yabancı kartellerin, yerli holdinglerin Ordu'daki taşeronluğunu yapıyor. Ve Ordu valisi ve diğer bürokratlar, kardeşim siz halkın verdiği vergilerle gelip burada hem maaş alacaksın. Fakat burada halktan yana değil de siyanür ve sülfürik asit çetelerinden taraf olacaksın. Ya bu akıl alır gibi değil. Ya kardeşim sen bu Ordu halkından habersiz, buradaki bilime, izana aykırı bir şekilde, toprağa ve doğaya aykırı bir şekilde Ordu halkını ve doğayı nasıl satarsınız kardeşim ya? Bunu hangi hakla yapıyorsunuz ya? Siz kime sordunuz ya? Yani şimdi bu firmanın devlete taahhüt ettiği miktar senede iki milyon doların altında. Çünkü beş yıl için dokuz nokta iki milyon dolar demiş. Elimizde evrakı var. Şimdi Ordu valisi, sen hangi hakla bu firmanın Devlete senede altmış yetmiş milyon dolar verdiğine P R yapıyorsun. Bu yalanı konuşuyorsun. Hangi hakla? Ya evrakın üzerinde zaten iki milyon dolardan aşağı yazıyor. Yani bunun P R'ını yapmak, bu firmanın sözcülüğünü yapmak Ordu valisine yakışıyor mu? Ve şunu da buradan bütün halka söylemek isterim. Ordu coğrafyasının yüzde yetmiş dördü maden alanı ilan edildi. Bu şu demek değil güzel kardeşlerim. Yani Ordu toprağı maden açısından çok zenginmiş. Biz bir zenginliğin üzerinde oturuyoruz. Değil. Ordu coğrafyasında ne varsa diğer illerde de aynı şey var. E, peki neden Ordu'ya gelip yapıyorlar? Çünkü Ordu halkı uysaldır. Efendim itiraz etmez. Efendim zaten Ordu'ya da gönderdiğim bürokratlar zaten halkı savunmuyorlar. Güzel taşeronluk yapıyorlar. O yüzden şu bakımdan bakmak lazım olaya. Bu maden alanlarının açılması bir ganimet, bir bereket, bir veli nimet değil. Aslında Ordu coğrafyasına bir ihanet, bir rezalettir ve Ordu halkına bir hakarettir. Herkesin aynı bilinçle buna karşı çıkması lazım. Yani biz aynı yüz sene önce nasıl işgal altındaysak bugün de aynı istila altındayız. yüz sene önce biz neden Kurtuluş Savaşı verdik? Toprağımızı özgürleştirmek için, insanımıza sağlıklı bir coğrafya vermek için, madenlerimizi millileştirmek için. Bugün aynı noktaya gelmiş durumdayız. Yani yüz sene önce üniformalı, miğferli işgal vardı. Şimdi de kravatlısı, baretlisi var. Hiçbir farkı yok. O yüzden buranın da vatan toprağı olduğunu, yukarı tepenin de vatan toprağı olduğunu, aşağıdaki Bolaman çayının da, buradaki ağacın, bitkinin, böceğin vatan toprağı olduğunu bilinciyle hareket etmek zorundayız. Güzel halkım, bugün yukarı tepe, yarın bir başka tepe. Yani bugün Fatsa'ya olanlar yarın sana olacak. Sen eğer bugün Fatsa'nın çığlığını duymazsan, Fatsa'ya yardıma koşmazsan yarın aynı şey senin başına geldiğinde de Fatsa senin yanında olmayacak. Mücadeleyi topyekün vermek lazım. Eğer buralar vatan toprağıysa ki öyle. O yüzden bütün vatanseverler, vatanını sevenler, ağacını sevenler, insanını sevenler, Allah'ını sevenler. Yani Ordu için hep birlikte mücadele etmeliyiz. Gelin toprağımıza sahip çıkalım. Bu siyanür ve sülfürik asit çetelerini başka kapıya gitsinler. Kendi ülkelerine gidip yapsınlar. Yani o kadar net ki ben diyorum ki toprağın üstü altından zengindir. Bilerek söylüyorum, hesaplayarak söylüyorum. Şu arkanızda gördüğünüz iki bin dönüm alan. Dönüm başına fındık diksen iki yüz elli üç yüz kilo fındıktan altı yüz ton fındık yapar. Bugünkü rakamlardan Türkiye'ye ihracat geliri üç milyon dolardan aşağı değil. Peki bu firma ne veriyor yıllık olarak devlete? bir buçuk milyon dolar. Yani ben bu firmanın bu siyanür madeninden devlete verdiği paranın iki katını üstüne fındık dikip kazandırıyorum kardeşim.
Yani ve o toprakta üretim devam ediyor. Halkımız ve toprağımız zehirlenmiyor. Halbuki bunların girdiği toprakta şu anda karınca yürümüyor. Ya ot bitmiyor. Ağaç dikiyorsun, ağaç tutmuyor. Yapay çimen götürüyor, yapıştırıyor, o bile tutmuyor. Yüzlerce yıl bu toprakta bir şey yetişmeyecek. Yani halbuki fındık diksek, fındık üretsek bundan çok daha fazla gelir elde ediyoruz. O yüzden fındık coğrafyasında siyanürle madencilik olmaz. Rentable değil. Çünkü onun bize verdiğinden, kazandırdığından çok daha fazlasını biz fındıktan kazanıyoruz zaten. Dolayısıyla buradan herkesi uyarıyorum. Kimse kapıp kaçacağım zannetmesin. Dibine kadar kovalarız. Yani orduya gelip ordu halkına değil de yabancı firmalara hizmet etmeye çalışan alçakları dibine kadar kovalarız. Burada bile bile vatana ihanet edenleri, bile bile toprağa ihanet edenleri, bile bile toprağını ve canlılarını zehirletenleri dibine kadar kovalarız. Kimin ne halt karıştırdığını ben biliyorum. Yani burada Ordu Büyükşehir Belediyesi'ne bugüne kadar madem bu maden için olumsuz bir rapor verdin, kardeşim sesini biraz daha yükselt. Devletin üst kademelerinde bağlantılarınız var. Azıcık daha sesinizi duyalım. Tarafınızı belli edin. Herkes tarafını belli edecek. Bürokrasi de tarafını belli edecek. Bu düzen böyle gitmeyecek. Yarın bunun yarını da var. Hesabını sormazsak namerdiz. O yüzden herkesi aklı selime davet ediyorum. Öyle kapıp onlarla, firmalarla iş tutup, kapalı kapılar altında iş yapıp, ondan sonra anlaşma yapıp bu işi buradan kurtulup gidemezsiniz. O yüzden sizi ifşa etmeye devam edeceğiz. Ordu halkına topyekun mücadeleye davet ediyorum. Kardeşim ya hep birimiz ya hep, ya hiçbirimiz ya hep beraber. Bugün burası, yarın Ulubey, daha sonra Kurşunçalı, daha sonra Gürgentepe. Sizin başınıza geldiğinde de aynı şeyle karşılaşmak istemiyorsanız bugün Fatsa'ya yardım edeceksiniz, yarın da Fatsa gelip size yardım edecek. Çünkü bunun başka yolu yoktur. Bu istilayı hep beraber sonlandıracağız. Çünkü bu istila sadece Türkiye ölçeğindeki ayakçılarıyla olan bir istila değil. Bu istilanın arkası yabancı karteller. Koskoca Kanada coğrafyasında İngiltere'nin dünya kadar sömürgesine yapmadıklarını gelip senin memleketine yapıyorlar. Orada yapıyorlar. Şu güzelim coğrafyaya bir bakın ya. Şu yeşil doğaya bir bakın ya, bir de onun bağrındaki şu sarı çıbana bakın ya. Yani eğer buna yüreğiniz yetiyorsa evet deyin, ama yok. Vatan benim vatanım. Dedem bu topraklar için şehit olmuş. Ben de çolum çocuğumun rızkı için çalışıyorum diyorsan gel toprağına sahip çık kardeşim. Yok öyle.